Köyümüz kadınlarına duyurulur. Her salı olduğu gibi bugün de saat on üçte köyümüzün kadınları lokalimize davetlidir. Teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler.
Tuncay Bey, benim lokale gidiyorum. Hoşça kal.
Salı günleri burada e, kitap alıp evimize götürüyoruz. E, bir şeyler getirip evden çayla beraber yiyoruz. Sohbet ediyoruz. Tanımaya, tanımayanlar birbirlerini tanıyorlar. Günümüzü güzel geçiriyoruz. Beyler evde. E, salı günleri biz burada olduğumuz için işlerimize yardım ediyorlar. Yani şu anda tavuğa cüceye beyler bakıyor evde. Salı günleri bize öğlen sonu izin. Hiçbir şey yok. Kafa dinliyoruz. Sohbet ediyoruz.
Her haftada bir günde olsa kendi kendimize aramızda oturuyoruz. Kadınlarla sohbet ediyoruz. Evde yaptıklarımızı burada değerlendiriyoruz.
Yedik ya şimdi diyor sonra da.
Evde misin? İyi tamam, biz televizyoncularla geliyoruz. Çık da bahçeyi süpür.
Yok, bugün yasak bize.
Neden?
Toplantı varmış.
Ev süpürürüz. E, bulaşıkları makineye atarız. Toz alınacak yerleri alırız. Yani bugün bayanların, hanımımızın yapacağı işleri biz yaparız. İşlerimiz acil olmasa çıkmıyoruz. Evdeki işlere bakıyoruz.
Köyümüz e, şu anda yüz hane, iki yüz yetmiş altı nüfusumuz var. E, doğal haklar dedi, çok iyi düşünmüşsün dediler. Onlar da, onlara da saygılar sunuyorum, erkeklere de bunu dinledikleri için. Aslında yani anneler günü yılda bir defa oluyor, kadınlar günü dediğim. üç yüz altmış beş gün esas kadınların ve annelerin günüdür. Biz yine haftada bir gün onlara e, bunu tesis ettik. Mutluluklar duyuyorum. Ana gibi yer olmaz, vatan gibi diyar olmaz diye bir tabir vardır. Tabii herkes annesini sever. O da evladını sever. Dana ne kadar büyük olursa olsun anasını gider emer derler.
Evladından başka neyim var?
Bu da bir atasözüdür. <laughs> Ne yazık ki işte Türkiye'mizde e, biraz kültür düşük olduğu için seviyesi kadınlara hala şiddet uygulanıyor. Ben bu şiddeti şiddetle kınıyorum.